Valla sen hazırsan ben de hazırım.
Sigara alacağım mı?
Sigaraya, alkole ne zam geldi ama değil mi?
Ya kumar oynayan için sigara hiçbir şey biliyor musun?
Tabii burada hiçbir şey değil. Burada ne olacak? Efendim? Şöyle geldi bu tarafa. Şöyle hadi. Teşekkür ederim. Bir şey değil.
Evet, pırasa sapıyla beraber oyuna başladık.
Ben de genelde alkol aldığımda sigara içiyorum. Kullanmıyorum normalde. Bir alışamadım ya. Milyonlar içiyor, biz içemiyoruz yani. Bana hiç cazip gelmedi biliyor musun o sigara içmek?
Ya bu sigara lanet bir şey de işte.
Yukarıda jackpotlardan ne var? Hiçbir şey yok.
Ne var?
Bir yirmi sekiz bin var.
O da bize gelmez on lira bette.
Hepsini atmış. He?
on lira bette bize gelmez diyor. Biz önümüze bakalım.
Aynen öyle. Şöyle üç yoncalı yediler falan değil mi?
Ya sorma, bugün baş, başka bir yerde öyle oldu.
Full ekran.
üç tane yonca, sonuna yedili var. Başta da kiraz var.
Eyvah. Yok, biz onu istemiyoruz.
Deli oldu.
Biz direkt yedili ile başlayalım. Zaten bir dahaki sefere konuşmuştuk. Yengeyle geleceksin.
Evet.
Rezervasyon da yaptık. Sürpriz yapacaktım. Benden söz çıkmaz yani. Öyle değil mi Ahmet Bey yani? <laughs>
Ya tam bu, bir dahaki gelişimde kesinlikle burayı tercih edeceğim.
Tabii. Öyle. Al, aldım onu zaten.
Ya Viva'yı seviyoruz. Gerçekten seviyorum. Burayı, Viva'yı da sen sevdirdin bizi. Viva senden sonra değişti. Bak geçen bir abimle gelmiştik ya.
Hı hı.
Ne dedi? Burası kahve gibiydi. Ne kadar değişmiş dedi.
Evet, çok güzel oldu ya. Çok yatırım yaptılar abi. Yatırım yap, yani para harcayınca ortaya güzel şeyler çıkıyor. Hatta benim de biraz katkım oldu ama yani Allah var. Bizimkiler yatırım yap- yaptılar bayağı bir. Makineleri değiştirdiler. Salonu yenilediler. Bütün her şeyi yaptılar yani.
Bu Burning Hot benim en sevmediğim oyun biliyor musun?
Güzel oyun ama.
Ya verdiği zaman veriyor da.
O yoncaları sık sık atıyor.
Benim en çok sevdiğim oyun da Flamingo Hot. Niye onu açmadık?
Sen hangisini oynuyorsun? Onu aç.
Burning Hot. Ya bir hiçbir şey vermedi ya bu. Belki bir şey atar diye.
Bir de flamingo deneyelim. Yarısında flamingo deneyelim. Flamingo bir de herhalde. Flamingo sevenlere gitsin oyunumuz. En sevdiğim oyun.
Bu parça Flamingo sevenlere gelsin.
Evet, Viva kazandırıyor sloganıyla.
E başladık. Viva kazandırıyor diye başladık da. Şimdi gerçeğe çevirsek çok daha iyi olacak. Dün ne yaptın? Dün ben giderken biraz kötüydü ama.
Dün sen gittikten sonra toparladık. Onun üstüne ee, iki katı daha verdim ya.
Verdin mi?
Aa, birader aldı. Ee, son yüz elli dört lirası kaldı. Beti düşürdü. on iki liraya Burning Hot yedileri fulledik. on bin lira verdi.
Oo, iyi bari. <clears throat> Demek kumarın sermayesi yokmuş, doğru. Son yüz elli lirayla.
iki yüz elli, evet. Hem şu hem, hem bunu yiyeyim lan ben burada benim. yirmiden devam edelim.
Bari bir yedili bar mar bir şey yapsın da.
Sıkıntı yok abi. Gelir. <laughs> Gelmese de canı sağ olsun abi. Biz buraya gelirken sırf seni sevenler için geliyor.
Ne güzel iltifatlar bunlar ya.
E gerçekten bak mesela ben Ankara'da
Ya ciddiyim bak ya, sağ ol.
her gün iki günde bir senin videolarını izliyorum. Nasıl seni sevenler gelip burada video çektiriyorsa sırf başka yerden sırf seni sevdiğim için ve seni sevenler için
Eyvallah, sağ ol abi. Bu parça sevip de sevilmeyenler için gelsin.
onlar da seyrederken inanıyorum hadi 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 diye işlerinden geçiriyordur. Burning Hot da şey Flamingo Hot da sevilmeyecek bir oyun değil.
<laughs> Güzel oyun bu ya.
E güzel oyun. Şöyle bir de patlatsa sevenlerimize şöyle bir Heh.
İste, istek programı gibi oldu ya bizim.
Heh, evet evet. Şöyle patlatsa,
Aklıma birden Kadir Çöpdemir geldi. Nereden geldiyse.
şöyle patlatsa güzel şeyler olacak.
Bak işte böyle ha, şöyle ya, rahat rahat geniş geniş bir.
Ya zaten geniş oturuyorum, farkında değil misin?
Hayır, sen oynuyorsun geniş geniş de arkada habire gidince ben de olmuyor işte öyle.
Sen, sen hiç, sen hiç, e,
Bak bu çekim süper oldu bunlar ya. Ne varsa bunda var ya.
ama sana bir şey söyleyeyim. Hissettiğin oyunu oynayacaksın ha. Bak ciddi söylüyorum. Flamingo at Viva'da bana her zaman kazandırdı. Her zaman.
İyi o zaman öyle olsun.
Tabii bize bu <laughs> ufak rakamlar kurtarmıyor ama olsun. En azından keyifli yani. Hep içeri ya dünkü zararında değilim Bülent'ciğim ben.
Ya hiç, hiç olmazsa dünkü zararı biraz kurtarsan. Hayır ben oradayım biraz, tamam oyun oynatsın yani.
İnan bak. Keyfindeyim.
Konu alıp gitmek de değil de yani oynatması için onu versin alsın öyle.
Bak şöyle veriyor.
Bak.
Ya versin alsın, versin alsın, sıkıntı değil.
Bak ya.
Evet, iki defa pat, üç defa mı patlattı?
Yo, bayağı yaptı ya. Üç, üç kere yaptı ardı ardına.
Şimdi bak, üç defa patlattı. Aslında devam etmek lazım da.
Ben iki bine kadar çekeceğim.
Hayır hayır, devam et ya, benim için sıkıntı yok.
İki. Yok yok, benim için sıkıntı. iki bine kadar.
Sen niye sıkıntıya giriyorsun? <laughs> Pırasa sapı olur.
Yok yok. Yani o yüzden
<laughs> Hayır canım, hayır bak. Sakın. Çekimi bırakırsan ben de giderim o zaman.
yok öyle bir şey. Seni nereye göndereyim ben? Göndermem. Bak.
Çekimi bırakmak yok.
Şu güzelliklere bak ya. Ne diyeyim ki ben?
Çekimi bırakmak yok Bülent'ciğim, devam.
Ben şunları aşağıya atsaydı biraz daha. Ama çok keyifli, güzel bir çekim oldu bu ya.
Evet evet, güzel oldu.
İlk başlangıç kötüydü ama. kırk burning atmış ya.
Ya aslında bak, kırk Burning Hot'un bir özelliği var.
Sevmedi.
İnan bana, sen de biliyorsundur büyük ihtimal, sabır isteyen bir oyun.
Tabii sabır isteyen, çünkü üç yoncayı sıklıkla atan bir oyun yani.
Bir de oyun kendini belli ediyor verip vermeyeceğini. on tur attığın hiçbir şey vermiyor. Yani
Vermedi bak, biraz önce yıldızın barışmadı işte.
şu yedide full ekran yapar mı acaba?
Bir yapsan da görsek yani.
Hayır, ben bir kere burada yaptım. Bir tanesi eksikti on lirada. Bir tane. Sağ en, kö-, en üst köşede bir tane yoktu. Full ekran yedili yaptım. Hatta sana da fotoğrafını atmıştım.
Evet aynen öyle, doğru.
Sabah saat dört mü beş mi neydi? <laughs> Ya bir de şu barları fullesek.
Bak.
Muzları full ekran.
Yani şeyler, resimleri, mesimleri, oyun çok akıcı bunda yani.
Hadi şu barları da fullleyelim. Sıkıntı yok abimin. Neydi Ali abinin?
Üzümler de olur yani.
Ali abinin şeyi neydi?
Fark etmez Ali abi.
Fark etmez, Ali abiye sevgiler buradan. Ali abi bizi seyrediyorsan fanın olduk.
<laughs> Fark etmez. Bak ya.
Burada bir ara Ahmet abinin fanı olmuştuk. Şimdi Ali abinin fanı olduk. Haydi.
Bak ya. Ha işte şunu atsaydı muhteşem olacaktı.
Evet, kırk lirada üç defa çevirelim. Tekrar yirmiye düşelim. Bu da bir taktik biliyor musun bak? Bilmeyen arkadaşlara buradan üç ya da dört tane ya da beş tane büyük betten çevirdin.
Üç mü?
Eski bete geri döndük bak.
Tamam, ne oluyor?
Bir seyredelim şimdi. Bakalım burada olacak mı?
Oldu mu başka yerde?
Oluyor.
Olsaydı dün zaten kay-, kaybedip gitmezdin yani.
Oluyor muymuş? Oluyormuş. <laughs>
Yani oluyormuş. Ben, ben müsaadeni istiyorum.
Bu benim ya belki. Tamam.
Artık bir işim çıktı. Tamam, şansın bol olsun.
Tamam.
Güzel bir yerde bırakıyorum.
Evet.
Üzerine koyarsan dönüşte biraz daha çekeriz artık.
Tamam, okey.